Selamlar arkadaşlar. Akademi videolarımız gayet güzel, beğenildi ve izlendi. Şimdi ise ana sunucuda karakterimizin gelişmelerini takip edeceğiz. Ring olarak karakterimiz geldi. Videoya başlamadan önce sizlerden tek bir ricam var. Beğenip abone olursanız daha fazla insana erişebilirim. Destek olmuş olursunuz. Şimdi videoya geçelim. Şimdi karakterimizi slotlardan birine koyacağız ve bir pazarın durumuna bakacağız. Şöyle bir unseal yapabilirsek buradan değil yani nereden? Unseal yaptık. Tek bir slotumuz var zaten. Oraya karakterimizi açtık. Hemen bir select, select'i yaptığımızda karakterimiz dünyasına geldi. N P change diye bir şey gelmiş. Bu ne oluyor ki? Hmm, N P'yi change yapabiliyoruz da ben de N P namına hiçbir şey olmadığı için bir şey değiştirmiyor. Üstümüzdeki bayağı bir şey gitmiş. Neler gitti onu da bilmiyorum. İsim değişikliği kağıdını ben nereye koydum ki? Diğer çarda kaldı. Şöyle bankaya isim değişikliği kağıdımızı atalım. Bekleyecekmişiz. Evet, karakterimize tekrardan girdik. Name change ile bakalım ismimizi ne yapabileceğiz. Şu adımızı bir düzeltelim. Ah bir de tekte bulabilsem şunları. Benim RagnarBaskan alınamadığı için RagnarBaskan. Evet, adımızı da değiştirmiş olduk. Şuna gerek yok ya, bunu süreliymiş zaten. Çöpe atabiliriz. Atılmıyor da. Üstümüzde ıvır zıvırlarımız vardı. Slave pazarımızın süresi var mı? Yok. Ben bir slave pazar kur çekeyim. İtemlerin bir fiyatlarına bakalım tabii öncelikle. Mesela D D Rogue Chitin ne kadar? Warrior artı altısı iki yüz elli M'miş. He, artı dördü yüz elli M ise bunun da elli M ederi vardır ya aşağı yukarı. Onu elli M'den koysak. Priest D D Cap ne kadar acaba? Bulabilir miyiz? Alttan yazsam olan olur mu acaba? O da var. Artı altı bu var. Satılacak. Bunları da öylesine almıştım. Bankaya atalım. Belki birleştirme falan yaparız diye. Şöyle ana sunucumuzda takılarımız dursun. Bunları da şu an kullanmayacağız. Bunu da tabii ki şu dörtlü bir de kitap alacağız. Şunu da gönderemiyoruz. O üstümüzde kalacak mecburen. Şurada da çitinlerimiz vardı. Bu çitinleri de bankaya sallayalım. Hatta alayım onları da koyarım ya. Birer emden, ikişer emden ne kadarsa artık pazarda ona da bakacağız. üç yüz elli tane kitabımızı alalım. Para yok. La hiç param yok. Kitap alacak para yok lan. Bu neymiş böyle? Hemen pazarı kurmak için bir gezintiye devam. Artı ikisi on emse beş emden koyulur çitinler. Mage artı yediler yetmiş beş emse artı altıları da otuz eme koyarız. Draki hakkımız var. Onu da aa, on üç on dört eme satıyorlar. Bu ne lan böyle?
Ben şöyle meydana koyayım bu itemleri. Şu elli M, otuz M'e koyacağım. Ucuz fazla gitsin. on üç M. Bunları beş M'den koyacağım. Slave'i aktif ettik. Şimdi Draki'ye doğruca. Ama öncesinde birazcık para çıkartayım da kitap alacak paramız olsun. Bu ne lan böyle? Yurt kalmışız iyice. Şöyle skill'lerimi dizeyim. Bakalım şuralarda boş slot var mı diyeceğim de oho adamlar direkt yerleşmiş. Aa şurada boşluk var, hemen beş dakika. Geniyem bozulmadıysa iyi. Geniye süper bozulmamış. Şurada biraz takılalım bakalım. Benim slot boşmuş ya. Burada takılalım. Burada biraz kar kesmeye çalışsın. Kitapta yok ya, çok vuramıyoruz. Bir tane ezik buz düşürdük, hemen kaç. Drakilere gireceğiz. Sonra farma bırakacağız çarı. Para lazım. yüz tane alabilir miyim? Alamam. elli tane alayım bari. Şuraya kolumuzu da koyduk muydu? Draki'ye hazırız. Bakalım bir şey çıkacak mı? E, Draki açık değil mi ya? Ha, direkt giriyoruz. Başladık bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey çıkmadı. Bir tek Black Fabric Pants'ımız var. X P geçelim. Şimdi iki çarımla da C Z'ye geldim. Etkinlik var dokuz kırk beşte. Boss atılacak on dakika sonra. Bu boss'un içinden üç yüz elli K C ve X P geliyor. yüz elli milyon X P gelecek. Hemen onu yapalım. Piyonu bekliyoruz. Piyon çıkınca saldıracağız. Son saniyeleri sanırım. Bu arada az önce R S D D kafalığımız satıldı otuz M'den. Bow'la atılacak diyordu ama acaba Bow'la mı atılıyor? E, Trion niye atılmadı hala? Trion Bow'la mı atıldı acaba ya? Herhalde Bow'la atıldı çünkü Tom'da yok. Neyse biz gidip boş slotu bulalım kendimize. Para kasalım birazcık bakalım. Ertesi günden merhaba. Bu panzer binlerde bu çarı bıraktım, artı iki Rebirth Bardiş aldım buna uygun fiyatla diye. Burada iki tane M S gelmiş. Çöpü möpü yok. İyi kasmıyor ama M S'si güzel sanki. Tabi bu neredeyse yirmi saatte gelen drop sayısı. Ama diğer slotlarda da K S atamıyorum. Bütün slotlar dolu olduğu için. Şimdi diğer karakterimize geçeceğiz. Bu karakterimiz de trendlerde kasıldı. Burada iki M S düşürmüş. Yan slottaki şu arkadaşlar üstümde nereden baksanız on beş saat falan K S'leşerek durdular. O nedenle pek fazla bir şey kasamadık bugün. Ama yine ıvırımızı zıvırımızı satarsak üstümüze ne gelecek bakalım hemen. on üç M böyle geldi. iki, üç M de öyle geldi desen yetmiş bir M paramız oldu. Bunu da herkese dağıttılar sanırım event olarak. İki çarımda da bundan var. Birer tane gelmiş. Bunlar da pazardan, Slave pazardan üstüme düşenler. Bankamızda para yoktu. Evet. F P vesaire varmış. Şunu basacağız. Ben bir yeniye Speed Potion, mana falan var mı? Bir Maradona gidip bakacağım. Şu an bu farmla item koyma ihtimalimiz yok zaten.
Bunlar yirmi beş M'miş. Çok iyi. Event Porşemenler yirmi beş M. elli M İ B. Dönmemiz yok mu okçuya? İ B alıp İ B'nin tier'i artı altıda mı? Artı beşte. Vallahi bir niyetlenmedim değil. Ben bununla P K atamıyorum. Onunla belki rahat rahat P K atarız. Bu karakter farmda iyi hoş da. Aa bak bunu alabilirim ya. Hiç mana harcamaz çar. on M beş yüz K. Bir gezelim pazarı da. Goblin set yapılacak daha üstüne. Warrior'ın. Goblin set nasıl yapılıyordu ya? Üstlükten lazımmış. Ne kadar fiyatları? yirmi K. Donluk niye yirmi dört K? Başka satan var mı? on beş K'dan satan var. Başka da satan yok. Ben şu bizim arkadaşa bir Goblin set yapmaya çalışayım. Şundan alalım. Şimdi Warrior'la geldik. Warrior'la yapacağız. Üçer tane bunlardan alalım bir öncelikle. Şansımıza tekte bakalım neler alacağız. Göğüslükten arkadaş göğüslüğü de otuz K'ya koymuş ya. Sırasıyla yaparsak eğer ne gelecek? Çitin gelirse Dadun'dan yenmez. Bu kadar da ezik gelmesin ya. Göğüslüğü yapamamışız. Botumuzu da yaptık. Botla ne geldi? O da ezik. Lan tam var ya. Çulluk olduk ya. Şu F P'leri de çöpe atacağız. Ya da basarız bilmiyorum. Bakayım middle class'ta basılıyormuş zaten. Şu beş tane yeni yapamıyorum ben. Heh. Aynısından değil iyi bari. Bakalım pazarda biraz daha oyalanalım. Arkadaşlar çitin ayaklık goblin. Ama üstünde S T R yok. Neyse hiç yoktan iyidir giydik. Diğerleri çöp geldi. Bunları direkt çöpe atıyorum. Goblin faslımız da burada bitti. Şimdi takı. Ben Priest'teki takıları buna aktaracağım. Priest'i de okçuya çevireceğim arkadaşlar. Şu an için kararım bu yönde. Şöyle sekiz. Bunda neler vardı bir ona bakalım. Bunu çıkar. Necklace, yüzük, küpe. Yüzükler, necklace, bir tane de küpe. Trade. Uçarın takılarını da giydirelim. S T R'ye. Şunu bankaya atacağız. Bunu hatta gerçi bunun bankasına atarız. Şu gelen taşları da bir kırdıralım. Bu farm atacak. Bunun eline bir M P recovery bulmamız lazım aslında. Şimdi bunu ben bir yine farm slotuna park edeyim. Ondan sonra biraz daha pazarı gezelim. Üstümüze düşen iki tane parşömeni teker teker bir kırdıralım bakalım şansımıza ne çıkacak. Elemental Staff, Long Spear, Batış. Bunları elden çıkartalım. M S'leri buya atacağım. Bunların buyu çok düşüktü, o yüzden basma kararı aldım. Satış fiyatıyla buy arasında yarı yarıya fark var. O yüzden vermek istemedim. Bunları da direkt buraya sallayacağım. Bakalım M S'ler ne kadar buyda? on dört yirmi beş, on dört, on iki, on üç. Bunları da mı buyuruyorlar ya? Bunları da buyuruyorlarmış. Yani en iyisi on dört yirmi beş olan sanırım. Onda da üç tane kalmış. Şöyle üçünü verdik. Pazarı bozulsun. Bir de bu arkadaştı sanırım. yüz yirmi sekiz em paramız var. Okçu olmak için şunları da bir yandan satmaya çalışıyorum ama pazar kurmak gerekecek sanırım bunlar için. Bir artı altı İ B seksen M'i vardı, onu mu alsam ki? Artı biri kırk M, artı altısı seksen M, nasıl piyasa lan bu? Bakalım okçu itemlerini düzmeye çalışalım. Bu arada Job change'ler de ücretli olmuş. O yüzden bizim dönme hikayesi yalan oldu şu an için. Bakalım bir job change'lerin fiyatlarına. Abi yüz yetmiş beş M nedir ya? Genie Hammer ucuzmuş lan. Şundan he, parçalı Genie Hammer'mış. beş yüz M, beş yüz M verip dönmek akıl kârı değil. Biz elimizdeki parayla Iron Impact yapmaya çalışalım en iyisi. Arkadaşlar yüz altmış beş M'e şurada artı altı Iron Impact'lar bulduk. Bunlardan bir tanesini çekiyoruz ve elimize takıyoruz. Atağımızdaki değişimde yüz elli A P oynadı. Bu M S'yi de artı altıya basacağım bir ara. yüz altmış beş M çok uyguna geldi. Şimdi paramız bitti. Farm'a geçeceğiz tekrardan. Ama H P potum yok. Yapacak bir şey yok, olmasın. Heal atarız. Bakalım bir slot bulalım. Yine klasik slotumuza geldik. İki çarımı da buraya bıraktım. Çünkü diğer slotta pek bir şey kasamıyoruz. Bedavaya orada geniye masrafı, mana masrafı olmasın. Priest'le, Warrior'le daha az masrafla bu slotu dönmeye çalışıyoruz bakalım. Yarın ola hayrola. Evet arkadaşlar, iki gün sonra Treant Farm'ımızın sonuçlarını ekranda görüyorsunuz. Dün akşam video kaydı alamadım. Aslında dün akşam video kaydı alıp videoyu bugün için paylaşacaktım ama artık yarına nasip. Bizim çar burada takılsın. Biz de o sıra üstümüze gelenleri satışa verelim. Şunları şuraya gönderelim. Letter event olmuş sanırım. Letter event'ten gelenleri kullanacağız. Şu Genie Hammer, bunlar zamanlı olduğu için kullanmak mantıklı. Gelen çöp pulsları da sattığımızda bakalım ne kadar paramız oluyor. Bakalım çara item koyabilecek miyiz? İki çarlı trend dönüyorum. Yatma kalma ne bileyim herhangi bir pot gideri geniye masrafı minimum düzeyde oluyor. yüz altmış M paramız olmuş. Tabii dün Draki de kaçtı. Aslında ben hiçbir şey yapmadan bir Draki'ye mi girsem? Bence ben bir Draki'ye gireyim. Ondan sonra hatta D C Flash alıp gireyim Draki'ye. Ondan sonra bir pazara inelim bakalım elimize item alabilecek miyiz? D C Flash'tan on tane çekiyorum. Bunlara zam mı gelmiş? on, on bir M aldı. on M alıyordu normalde. D C Flash'larımızı bastık. yüzde on drop rate. Potlarımızı değiştirdik miydi? Ha, bunu aldım galiba ben. Ha, almadan giriyorduk sahayı, hatırladım şimdi. Buff'ımızı vesaire atalım. Bir şey çıkarsa ben size göstereyim. Kitap almayı unutmuşum. Kitabı da bir dahaki sunudresini alacağız. Devam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Drakimiz bitti. Üstümüze gelen ıvır zıvırlar da bu şekilde. Yani önceden yine bir şunlardan fazladan atıyordu. Hiçbir şey atmadı yani.
Safi pot zararı. elli tane pot yemişim, mana potu. Şunları da şimdi sallayacağım. Bunlar H P, Dex, Dex. Belki Dex'ler para eder. Bir Slave Pazar Letter'dan gelmişti. Onu da kullanırız. Slave Pazar kurarız. Bankada bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama. Bir Maradona gidelim bakalım. Monster Stone'lar dört M'e düşmüş doğal olarak. Çünkü farm bayağı sıkıntıda. Slotlar coin atmıyor. yüz kırk beş M'den koymuş Goblin Çitin göğüslüğü. sekiz M'den de pazarda Monster Stone'lar. Yani M S'lere ben girmeye düşünüyorum. Şu an hazır D C Flash'ım varken buradan gelecek sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı M para. Bakayım bunlar ne kadardı? O, o daha varmış. Ben bir pazara bakayım da belki bir item buluruz, lazım olur o Monster Stone'lara. Şu anda elimdeki artı altı Iron Impact. Bir H E P'ların fiyatına bakacağım. Bir de Warrior'a da bir item baksak iyi olur eline. on dört M artı altı. Üstüme de aslında bir A K Ring'in fiyatı düşmüş. Üstüme de aslında artı yedi set yapmak mantıklı olabilir. Ha bir de benim yüzüklerim yok ya. İki tane de yüzük bulmam lazım. Yüzükleri Warrior'a verdik. Bakalım yüzüklerin piyasası düşmüş mü? Ben bir gezineyim. Arkadaşlar elimde üç tane F P var. Bu F P'leri bir artı basacağım şimdi. Bunları artı basacağım. yedi olursa pazara koyacağım. Yoksa bir anlamı yok zaten. Seriden basalım. Kime doğdu herhalde artı altı olacakları. Bu ne lan? Bir tane artı altı aldık. İkinci artı altıyı da aldık. Üçüncü artı altıyı yaktık. İki tane daha middle'ı alıyoruz. İkisi de yanarsa bana bir sürü zarar. Bir tanesi geçse bari. Uğurlu slotta basıyoruz. Hepsi yandı. Var ya on M zararı soktu bedava havadan. Çöpe atsaydım keşke. Bu arada sekiz yüzüklerimi aldım. Aslında takıları dokuz on da yapabilirim ya. sekiz yüzük yok piyasada. Heh, şunu al mesela beş M. Bunu bekletme. Tamam, bir tane almış olduk. Bunlar hep Dex. Şunları ben pazara koyayım. Bunu ayır. Yo, bunu da koyalım. Şu slave'i çekeyim de ben pazara koyayım bunları. Yani M S'ye gönlümdeki fiyatı elli M abi. Bunlar ikişer M'den gider çok rahat. Şu da bir M anca eder. Artı yedileri on beş M. Bu takıyı üç M'den koyacağım. Donlukları bir M'den. Göğüslüğü bir buçuk M'den koyacağım. Bunların da tanesini bir buçuk M'den koyalım. Bunlar bilmiyorum bir buçuk M eder mi de. Şu Priest'inkisi birazcık pahalı. üç M'den koyalım. Buraya da yazalım. YouTube RagnarBaskan. Hadi bakalım. Slave'imizi kurduk. Şimdi takıları yükseltme zamanı. Artı bir artı bir.
S T R'lerimizi toplayalım. Arkadaşlar pazarda gezerken bir artı altı X P E E buldum. Bunu aldık. Artı altı E E'miz boşa çıktı. Tier'i yükseltmiş olduk. Tier altıdan Tier yediye yükseltmiş olduk itemimizi. Hem de beş atak yükseldi. Yani bakacak olursak üç bin üç yüz kırk sekiz, üç bin iki yüz elli iki, yüz A P neredeyse oynatmış olduk. Bu itemi kaça aldık dersek bir G B verdik, M S'leri verdik. Ha bir de Mirage artı beşi verdik. Yani aşağı yukarı yüz seksen iki yüz M arasına denk gelmiş oldu. Artı dokuz yüzük yaptık iki tane. Artı dokuz necklace yaptık. Küpeler artı sekiz, bir tane artı sekiz küpe buldum, aldım. Şimdi şunları bir pazara koyacağım. Yüzükleri tabi ayıracağım. S T R yüzüğüm vardı bir tane. Heh. S T R yüzükleri daha sonra basmak için ayıracağım. Şu an artı on yüzük yapabiliriz ama G B eksiğimiz var. Belti giydik. Şu belti dokuz yapacaktım. Para kalmadığı için bunları da ayıracağız. Şu S T R'yi sonra geri kalanı da pazar kurup bekleyeceğiz bakalım. Bunları tekrardan ben slave atacağım. Öncelikle İ i'yi satarız. Takılarımızı ayıralım. Bunu da ayıralım. Belki bunu da basacak oluruz. Üzerimizde para kalmadı. Züğürt kaldık. Slave pazarımızı kamp bire geçip kuruyorum. Ne yaptık şimdi? Takılarımızı yaptık. Elimize artı altı X P E E takmış olduk. Atağımızı yükselttik. Slave pazarımızı da kurduk. Bu bölümlük de bu kadar olacak arkadaşlar. Bir önceki gün yetişmesi gerekiyordu ama biraz geç kaldık. Ben yine kamp ikiye geçip slotuma gideceğim. Yine farm atmaya devam etmemiz gerekiyor. İki çarla karakter bu kadar ilerliyor. Bana soran olursa yorumlarda genelde arkadaşlar yazıyor. Sen bu işi bırak yapamıyorsun vesaire diye yazan oluyor. Abi azimle, inatla bu işi yapacağım. Siz de göreceksiniz. Eğer ki beni desteklemek isterseniz bir beğeni bırakarak desteklerinizi bana iletmiş olursunuz. Şimdi farmımızı bırakıyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakarak ve yorumda bana destekleyici güzel yorumlar yaparsanız ben daha bir büyük şevkle bu işi, bu güzel oyunu oynamaya devam ederim. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.